Merhaba sevgili anne ve babalar. Ben Ayşe Öğretmen. Neşeli Zeka kanalında yine sizlerle birlikteyim. Bu hafta küçük yavrularınızın ince motor, dil ve konuşma, iletişim becerilerini geliştirecek çok yararlı bir materyalin tanıtımını yapacağım sizlere. Tanıdık gelecek tahta puzzle'lar. Evet, bunu hepiniz biliyorsunuzdur. 1 yaşından itibaren tahta puzzle'ları kullanmaya başlayabilirsiniz. İlk puzzle'larınız 2 veya 3 parçalı geometrik şekiller olmalıdır. Üzerlerinde de şu şekilde de tutma çivisi bulunursa çok daha iyi olur. Bu puzzle'ların gerçekten de çok büyük yararı vardır. Bunlara şekil, zemin eşleme materyalleri diyoruz. Bu materyallerle çocuğunuzun ince motor becerileri gelişecek, görsel hafızaları ve şekil, zemin algısını geliştirecek yararlı materyallerdir. Baş parmak ile işaret parmağını kullanarak şu şekilde tutma çivisini tutarak parçaları çıkarıp tekrar uygun olan zemine yerleştirecek çocuklarınız. Bu tutuşa kerpeten tutuşu denir. Şimdi bu çalışmaları yaparken çocuklarımıza nasıl sevdireceğimizi ve onlara daha yararlı bir şekilde nasıl sunum yapacağınız konusunda sizlere bilgi vermek istiyorum. Direkt hadi bakalım tut, çıkar, çıkar, tak gibi hiçbir iletişim olmayan yönergelerle yaptırmaya çalışırsanız çocuklarınıza bu materyallerin çok yararı olmayacaktır. İlk önce materyalin üzerindeki objeleri, buradaki figürleri hikayeleştirin. Genellikle de üzerinde eğer çocuk figürleri olursa çocuklarınızın çok daha hoşuna gidecektir. Buradaki çocuk figürlerine çeşitli isimler takın ama isimlerinde çok basit, kısa, sade isimler olmasını çalışın. Efe, Ege, Ali, Ece, Elif, Mete gibi isimler kullanabilirsiniz. Bunların birçok çeşidi var. Dediğim gibi yaşına ve seviyesine göre materyal seçiminiz çok önemlidir. Haydi bakalım gel, çok güzel oyunlar oynayacağız. Bak bak, burada kim var biliyor musun? Evet, bu çocuğun adı Efe. Gördün mü Efe'yi? Oo, Efe'nin birçok giysisi var. Senden yardım istiyor.
Giysilerini değiştirecekmiş. Evet, başka giysiler giyecekmiş. Ona yardım edelim mi? Hadi, hadi gel bakalım birlikte yardım edelim. Hadi şimdi çıkarsın bakalım giysilerini. Hadi tişörtünü çıkar bakalım. Tut buradan tişörtünü çıkar. Hop, oo, çok güzel çıkardın. Şimdi neyi çıkarmak istersin? He, ayakkabılarını mı? Tamam, çıkar bakalım ayakkabı. Hoppa, çok güzel çıkardın. Hadi pantolonunu da çıkaralım. Hop, güzel. Bak bakalım. Oo, bir sürü tişörtü var değil mi? Ayakkabıları var, pantolonları var. Ne giysin şimdi? He? Efe ne giysin? Bunu mu seçtin? Güzel. Hadi tak bakalım, tak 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 giysin. Oo, çok güzel giydi tişörtünü. Hadi ona şimdi bir de pantolon bul. Hangi pantolonunu giysin? Hangisi hoşuna gitti? Baba. Oo, çok güzel. Getir bakalım onu. Pantolonu nereye takacağım? Oo, çok güzel. Şimdi neyi eksik? Ayakkabı. Hangi ayakkabısı olsun? Bul bakalım. Bunu mu seçtin? Ay, aferin sana. Güzel. Çok güzel seçtin. Hadi bakalım bunları yerine yerleştirelim şimdi. Nereden almıştın? Buradan. Pantolon neredeydi? Oo, kolayca buldun. Ayakkabılarını da yerine koy. Hadi bakalım başka giysiler seçelim. Hangisi olsun, hangisi? Neyi beğendin? Bu mu? Oo, güzel. Bak papyonu da varmış. Pantolon? Hangi pantolonunu giysin? Bunu mu? Oo, harika. Bakalım ayakkabı hangisini seçeceksin? Ay, bu ayakkabıları da çok güzel. Hop, evet. Güzel. Aa, çok yakıştı Efe. Teşekkür ederim sana arkadaşım. Bak sana teşekkür ediyor. Çok güzel değil mi? Oh. Evet, bu şekilde eğlenceli bir şekilde sunduğunuz zaman çocuklarınızla birlikte gerçekten de çok yararlı ve kaliteli zaman geçireceksiniz sevgili ebeveynler. İnce motor becerileri deyince parmak kaslarını güçlendirecek birkaç önerim daha olacak sizlere. Bakın şöyle küçük objelerin bulunduğu bir kap olsun ve bu çalışmaları yaparken de mutlaka birlikte yapın. Yalnız bırakmayın çünkü o yaşta çocuklarınız her şeyi ağzına götürebilirler. Evet, bu şekilde bir kabın içine yine kerpeten tutuşuyla objeleri, nesneleri içine atmasını sağlayın. Bu sırada da sıra alma çalışması da yapabilirsiniz. Böylece daha güzel iletişim kurabilirsiniz çocuklarla. Evet, hadi bakalım Hatice. Oo, şimdi sıra bende. Ben hangisini atayım acaba? Hoppa, ben de attım. Hadi şimdi sıra sende.
Onu mu buldum? Çok güzel. Bakayım ben hangisini seçeceğim. Evet, hoppa. Evet, bu şekilde bir kabın içine atma, kabın içinden çıkararak yine başka bir kaba aktarma gibi çalışmalar yapabilirsiniz. Evet, böyle leblebi, nohut, fasulye gibi güzel yiyecekleri de yine onun biberonuna atarak tekrar ince motor becerilerini, evet, bu şekilde birlikte eğlenceli bir şekilde yapabilirsiniz sevgili ebeveynler. Evet, bu haftalık da bu kadar. Yine kanalıma abone olmayı unutmayın. Yararlı ve eğlenceli etkinliklerle tekrar karşınızda olacağım. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.